Evet, selamlar. Şimdi Yuki motorumuzu bakıma getirdik. Merhaba kardeşim.
Merhaba abi.
beş yüz kilometre bakımını yapıyoruz değil mi?
Evet.
Dört buçuk mu yapıyor lan altı tane
Ne yapıyoruz beş yüz kilometrede kardeşim?
Abi bakımda yağını değiştiriyoruz.
Hı hı.
Lastik havalarını kontrol ediyoruz. Gevşeyen vidalarını sıkıyoruz.
Evet.
Yani bu motorlar beş yüz kilometrede zaten pek bir arıza veren motorlar değil.
Evet. Şimdi yağ olarak ne koyacağız? Usta Lukoil mi dedi? Ne dedi?
Liqui Moly'nin e, sentetiğini koyacağız abi.
Likim. Ha, sentetik, tamam tamam sentetik, okey.
Gayet, evet, gayet iyi bir yağ.
Sentetik önemli. Düzce'den geldim ben de işte bir uğradım. Yine geleceğim böyle ara ara size gelirim.
Bekleriz abi.
Sizi internetten buldum zaten. İsim neydi firmanın ismi?
Berkay motor.
Berkay Motor. Fatih'te.
Evet.
Fatih'te. Gayet ilgili arkadaşlar. Herkese öneriyoruz. Motorumuz da şöyle kısaca. İlk yağda tortu oluyor değil mi? Bayağı çıkıyor tortu falan.
Tabii.
Evet, şu an hakikaten siyah çıkmış ha, değil mi? Bayağı tortulu çıkmış.
Evet.
Bu fabrikanın koyduğu yağ değil mi?
Evet.
Bakımda şey disklere yağ sökücü sprey sıktın.
Tabii. Tabii. Balta spreyi.
Vidaları kontrol edeceksin değil mi?
Evet. Lastik havaları tamam.
Ondan sonra yağ değişecek. Başka değişiyor. Başka bir şey yok. Genel olarak. Zaten vidalara hepsine işaret koymuşlar sıkıldığına dair.
Evet. Fabrika.
O yönden de hani çık gevşeyip gevşemediğini anlayabiliyoruz. Çok geliyor mu size bu Yuki'den?
Abi haftada en az çok geliyor.
Bu model. Geliyor değil mi?
Tutulan bir model çünkü.
Evet. Güzel yapmışlar ya. Rahat. Selesi de rahat.
Gayet kullanışlı, konforlu bir model.
Evet. Öneriyorum ben zaten çoğu arkadaşa. Fiyatı da uygun yani piyasa şartlarına göre çok iyi yani fiyatı.
Tabii tabii ki.
Böyle temizlik yapılıyor. Kayışı bin beş yüzde mi değiştireceğiz?
üç bin dört bin beş yüz arası abi.
Ee, anladım.
bin beş yüzlük kayışlarında fazla bir şey olmuyor. Daha önce açtım da. Yani pek bir şey olmuyor beş yüzde.
Evet. Kardeşim çok sağ ol bilgiler için teşekkür ederiz.
Rica ederim abi.
Herkese öneririm. Bekleriz.